İyi günler Miroğlu.
Bir siz eksiktiniz Zeynep Hanım.
Reis, çeneni tut.
Dur be oğlum.
Yusuf içeride mi?
Evet ama bir misafiri var. Yani siz içeri giremezsiniz.
Tamam. Ben de burada beklerim o zaman.
Yusuf Miroğlu ne yapmak istediğini bana açıklayabilir misin? Yanımda olmadığın yetmezmiş gibi karşıma mı geçmek istiyorsun? Amacın ne? Cami duvarına mı bevletmek istiyorsun?
Babam mı burada?
Bak Miroğlu, ben yaptığım işin kutsal olduğuna inanmasam intihar ederim. Ben birini savunuyorsam o mutlaka savunulması gereken biridir. Bunu hala anlayamadın mı? Bırak bu zavallı gariban edebiyatını, bırak. Hala göremiyorsun değil mi? Benim misyonum başarısızlığa uğrarsa, Behram Kartal'ın dolandırdığı 3-5 tamahkar yaratık değil, 65 milyon insan birden gariban olur. Gariban olmak da ne kelime? Esir olur evladım, esir.
Yeter beyefendi lütfen. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum ben. Sizin yöntemleriniz de hiç umurumda değil. Ben kendi misyonuma bakıyorum. Benim misyonum çaresiz insanların yanında olmak. Eğer kan emicileri korumakta kararlıysanız bu sizin sorununuz. Son sözüm bu.
Bana savaş mı açıyorsun Miroğlu?
Buraya Behram Kartal için geldiyseniz boşuna zahmet ettiniz. Bu adam mağdur ettiği insanların hakkını geri verecek. Eğer herhangi bir yöntemle, mesela polisi devreye sokarak üzerime gelirseniz, bu defa hayattaki tek hedefim siz olursunuz. Tekrar ediyorum. Bu kan emici yaratık için üzerime gelirseniz kafanıza sıkarım.
Zeynep Hanım lütfen.
Bunun hiç şakası yok. Eğer bir şey yapacaksanız bana yapın. Ama o çakalı kurtarmak için en küçük bir adım attığınızda sizi iki kaşınızın ortasından vuracağımı and içiyorum.